Merhaba sevgili izleyiciler. Ableton Live üzerinde batarya yazmayı size göstereceğim. Drum deniyor aynı zamanda bunlara. Yani kendi beatlerimizi, drumlarımızı oluşturacağız. Uzun zamandan beri video yoktu çünkü bu dersler için çalışıyordum. Aynı zamanda kitap niteliğinde bilgiler oluşturdum ve belki ileride bunu kitaba da dönüştürebilirim. Sadece drumla ilgili. Bugüne kadar duyduğunuz, dinlediğiniz tüm müziklerdeki drumları bu video derslerinde işlemeye başlayacağız. Hadi hep birlikte başlayalım. Arkadaşlar paso ritmi, paso 1 ve break 1 dersini yapacağız. Tab tuşuyla aranje ekranımıza geçtikten sonra ben yine 909 core kitini kullanacağım bu derste. Çekiyorum, bırakıyorum. Şuradan herhangi bir karenin içerisine giriyorum, çift tıklıyorum. Döngüyü sonra alırız. Önce kulaklığı seçtim. Kalemle B'yi işaretliyorum. Bir numaraya yine 4 dörtlük arkadaşlar ve 1/16, 16 barlık bir ritmimiz olacak. 4, 5, 9 birbirine yakın ritimler bunlar, tango ve şeyle, march ritmiyle. Snare drumlarımız olacak. Şu snare'i kullanacağım. 3 numaraya veriyorum arkadaşlar. 7 numaraya veriyorum. 11, 12'ye veriyorum ve 15'e veriyorum. Close hi-hat'lerim var. Snare'le aynı yerlere hemen hemen denk geliyor bu close hi-hat'ler. Pardon. Evet, 7'ye bir tane koyalım. 11'e bir tane ekleyelim. Ve 15'e de bir tane ekleyelim. Sadece 12'ye eklememiş oluyoruz. Burada benim simbala ihtiyacım var ve şimdi bu ritmin içerisinde simbal olmadığını görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ben şuraya mesela simbal nerede vardı? Şunu bırakalım. Şu ritme geldiğimizde mesela bu core kit'in içerisinde var mı? Cowbell, Crash, Ride. Bunda mesela yok. Tekrar bunun üzerine bunu koyuyorum. Simbal var burada. Evet, iki tane simbal var. Girdim arkadaşlar. Şunu silelim. Girdim.
Şu simbal olabilir. 1, 3, 5. Hemen hemen hepsine 9'a kadar koyacağız böyle aralıklı. Sonra burada şöyle 12'ye kadar, 13'e kadar gidiyor ve 15. Şimdi şu bir grup oldu arkadaşlar. 909 ve 606 core kitlerini kullanıyorum. Şunu şu şekilde döngüye alıyorum. Dinleyelim bakalım. Okey, ritmi anladınız zaten. Şimdi bunu çoğaltacağım. Command D ile iki bloğu da seçtim. Şimdi bunun bireğini yazalım arkadaşlar. Önce 909 core kit'e gidelim. Bu ritimde eğer simbal kullanmazsak bireğini yazarken o zaman ihtiyacımız olmayacak. 1 5 yapıyoruz. 9 ve 13. Arkasından sadece snare kullanacağız burada. Şunu kullanabiliriz. 1 2 yaptık. Bir boş verdik. Bir boş verdik. Bir boş verdik. Bir boş verdik. Bu şekilde. Kalıbımız bu. Şimdi bunu da tekrardan bir oynatalım. Burada 5 artık 606'ya ihtiyacımız yok. Play diyelim. Şuradan en başından. Okey. Şimdi ritmimizi en başa alalım. İlk üçünde kırmızı ile birlikte 606 core kit ve 909 core kit kullanacak. 1'e geldiği zaman sadece 909 core kit kullanacak. Evet. Ritmi kaydedelim arkadaşlar. Save as. Paso 1. Bunlar daha sonradan size kalıp olarak lazım olacak. Bir sonraki derste görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.